Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Diamond Protection dörtten Tasty Planet serimizin e, yedinci bölümüyle karşınızdayız. Galiba final olabilir. Final. Bilmiyorum. Ya da bunu ikiye bölerim. Çok uzun çünkü bu. Evet. Where is the good dog? Bunlar şimdi geleceğe gitti. Şu da doktor oluyor bu arada. Where is the good dog? Your calculation predicted that it should have arrived by now. E, şimdi gelmesi gerek. Şu anda daha çok küçük diyor burada. Daha göremeyeceğimiz kadar küçük. Oha, gerçekten göremeyeceğimiz kadar küçük. Bakteri yiyoruz şu anda. Bu bölüm aşırı sıkıcı ya. Neyse, yapmak zorundayım. İsterseniz geçin buraları, çok sıkıcı. Yani belki siz bakterilerle falan haşır neşirsiniz, seviyorsunuzdur ama yani bence buradakiler sevimli. Baksanıza ya, çok tatlı. Ay, çok tatlı, kuyruğu da var. Ay yerim ben sizi. Gerçekten yerim ama mecaz anlam değil. Yanlış anlamayın. Oğlum çekil, zaten seni de yiyeceğim az sonra. Aha dur. Neymişsin sen? Bu da mı bakteri? Hasta olacağız. Bakteri yiyoruz lan. Bu ne? <laughs> Ay tüylerim diken diken oldu, iğrenç. Neden böyle şeylerden iğreniyorum ya? Hemen bu bölümü bitirmek istiyorum. Zaten bu final galiba. Çekil. Lan onlar benim yemeğim. Oğlum çekil. Oğlum kaç tanesiniz ya? Teker teker gelin erkekseniz. Belki dişilerdir ama. Aa, espri yaptım. Ay. Ee, yalnız bir göz bebekleri büyük, bir göz bebekleri küçük. Hmm. Minecraft olmayınca daha çok video çektiğimi fark ettim aslında. Şimdi yaz tatiline kadar bayağı çekeceğim. yirmi ikinci videom, ay yok, yirmi üçüncü videom bu. Galiba. yüzüncü videoda yani bayağı sonra bir parti vereceğim Minecraft'ta. Lan bu ne ya? Saçmalamayın. Ay. Bu ne be? Şaka mısınız? Neyse. altı nokta altmış yedi mikrometre boyutundayız. Artık yedi mikrometreyiz. Oley. Ne kadar da hızlı büyüyorlar.
Öf, biraz susmak istiyorum, sesim yoruldu ya. Oğlum siz nesiniz ya? Gerçi bu oyunu yüz kere bitirdim ama unut, unutuyor insan. Bakayım nanobot, doğru hatırladım şimdi sizi. Evet, bu, bu bölümün sonunda evreni yiyeceğiz. Ay şimdi Evren diye bir arkadaşım vardı, o aklıma geldi ya. Ay yazık. Ay düşünceli oldum birden. Aklıma geldi. Eh. Siz o noktalı... E, aa onlar polen. Hatırladım. Oo nasıl hatırladım ama. Polen. Polen. E, şimdi birden çiçeğin içinde doğacağız. Hazır mısınız? Burası çok güzel. Animasyonu berbat da şimdi ama görürsünüz. Şimdi çiçeğin içinde doğacağız galiba hatırladığım kadarıyla. Polenleri yiyoruz şu anda. Bu da polen. Bu büyük şeyler de polen. Bu polenin poleni. Polenin parçaları galiba. Neyse ne işte ya. Onlar gerçek boyuttaki polenler. Sonra da gerçek dünyaya göreceğiz. Çekil ya. Ay. Bundan sonra e, polenler bittikten sonra konuşmaya başlayacağım. Yani gerçek dünyaya çıktığımda. Tövbe. Çekil. Ay yeter konuşacağım ya, bıktım. Evet, hala polenlerden bıkmadık. Amoeba diye şeyleri yiyoruz. Amoeba neyse. O ne ya? Galiba bu bölümde gerçek dünyaya açılamayacağız çünkü bitmek üzere. Yani yedi yüz kırk altı mikrometre olduk yani, düşünün artık. Ne kadar büyüğüz. Mikrometre ne ya? Herhalde çok küçük bir şey.
Bir tane daha yiyince bitecek bakın. Ya da bu üçünü yiyince kesin bitecek. Aa, bir taneymiş. Maşallah. Polen çok yemişiz. Afiyet olsun, neyse. Oha, altı dakikada mı bitirdik? altı dakika. Aha, gerçek dünya burası. Oo, çok güzel. Bunlar su damlacıkları bu arada. Su damlacıklarını yiyoruz. Biraz mouse'la oynayayım. Hmm, nefis tabii. Ay. Ne biçim fantezi bir. Lan. Lan kaldın orada. <laughs> Ne oldu? Kaldın. Lazerini de çalıştıramıyor salak, kaldı orada. Aa, bak o da kaldı. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Konuş lan benimle. Orada kaldın orada. Salak. Orada bir tane daha yaprak olması gerek, evet. Suları yemeye devam edelim. Ay şimdi susadım bunları görünce ya. Ay taş. Taş değil onlar bu arada. Çakıl. Çakıl taşı. Ba- vurmayın bana. Siz hala burada mısınız lan? Ya garibanlar. Geçin geçin. Ay. Boğazım kurudu, biraz su içeyim. Çekil, su içeceğim. Hani e, su içine yılan bile dokunmaz mı? Neydi? Neyse ne, ama zaten siz yılan değilsiniz. Neyse. Çekil. Ee, aha. Pebble. Gel. Laser antmış. Hala içemiyorum suyu. Hala içemiyorum. Ee, içebiliyorum. Bu ne? Pebble. Bu çok fantezi dolu bir bölüm zaten. Ama en uzunu dinozor çağı ya. O bölümü de sildim zaten mal gibi. Şimdi fareler çıkacak. Lazer fareleri. Üf. Bu ne? Ha, lazeriymiş onun. Bana lazer fırlatmaya çalışıyor galiba. Kıyamam ya. Lazer çok hızlı gidiyor yalnız. Slow motion.
Çekil ya. Şurada bunu yiyeceğim. Bu neymiş? Kredi. Kredi kartı mı? O ne lan? Solar. Oha, yerde. Yani artık atıklar değişmiş. Yerde güneş paneli bulabiliyorsunuz. Nice. Git. Hop. Yani o kadar zenginler ki artık yerde tablet buluyorsunuz ya. Düşünün artık. Yerde tablet. Yani insanlar o kadar zengin. Ya gazete diye herhalde tablet satıyorlar. Lan. Çekil. Gazete diye tablet satıyorlar falan. Dur okuyacağım, çekilin. Gazete okuyacağım ya. Tamam. Bu oyunda okuma yazma bilmiyor galiba. Şekil. Aa bak şu doktor. Doktor da beyin şeklindeydi ya karikatürde. Şu temizleme aleti de etrafı temizliyor ya. Ben yiyeceğim onları. Ben temizlemek istiyorum ben. Laser Red. Çok havalılar. Kedi çıkacak sonra. Laser Cat diye. Köpek çıkmayacak ama merak etmeyin. Bunlar da kaykay. Yerde uçan kaykaylar bulabiliyorsunuz. Çok güzel değil mi ya? Binmek isterdim onlara. Ya hayalim yani uçan kaykaya binmek. Ve uçabilmek. Keşke uçabilsem ya. Çok güzel olurdu. Kaçma. Yerde bir tane daha tablet var. Temizleme. Ben temizliyorum. Fark ettin mi? <laughs> Ay bizim okulda olan olay geldi de aklıma. Ama anlatmayacağım. Belki o kişi de beni izliyordur. O yüzden anlatmayayım, yoksa neyse anlatmayacağım. Bak şu bizim asistan. Bizi salan asistan şu mavi saçlı. Doktoru yedik galiba. Ha, doktor burada. Doktoru şimdi yiyeceğiz. İsimleri de varsa eğer güzel olur. Yani doktor, mister Brown bilmem ne falan olur. Şimdi o be, oğlum beni mi kovalıyorsun lan sen? Gel kovala. Humanoidmiş. Human değil.
Bu neymiş? Scientist Brain Jar. Aa, yedim gitti, öldü ya. Adam öldü. Ya bizi yaratanı yedik, yemese miydik, yazık ya. İhanet ettik babamıza. Bu oyunu babam bile oynuyor ya. Çok eğlenceli bu oyun. Sıkıldıkça oynuyor babam. Bitmiyor musunuz ya? Biraz klavyeyle oynayayım. Minecraft yüzünden onda daha çok ustayım. Gerçi Minecraft'ta daha çok mouse mu kullanılıyor? Neyse ne be. Aa, V A S D ile de oluyormuş. Aa, harika, Minecraft'ın tuşlarıyla oynanmıyormuş. Vazgeçtim, dur yapma. E, kediler çıktı mı? Ateş eden kedilerden. Ben çünkü göremedim. Ateş etme. La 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 la. Bu da ikinci bölüm ya. Evet, bu final bölümü değil, anladım. Sonraki bölüm final olacak. Kesin eminim bu sefer. Oh. Çekilin kardeşim. Çekil. Arabalar çarpışınca yalnız yok oluyor. Bak. O çarpınca hemen yok ediyor. Çok havalı lan. Çekil. Beni yok edemiyor ama ben daha güçlüyüm arabalardan. Tabii ki de. Abi bu arabalar da mı uçuyor? Hemen hareket ediyor çünkü. Ay burnum nasıl kaşınıyor ya. Bu ne? Birch tree. Ay Minecraft hatırlattı. Birch Woods, Planks bilmem ne. Çok özledim ya. Oynamak istiyorum hemen. Özellikle serverda havada uçan evimi çok merak ediyorum. Ne oldu acaba? Ay. Bu arada o araç nerede dev gibi? Aa, buradaymış. Sıkışmış. Kıyamam. Aa, kalmış valla. Çok tatlı lan, sıkışmış. Dur kurtaracağım lan seni. Ya da vazgeçtim. Kal orada sen. Gerizekalı. Bekle beni biraz, seni de yiyeceğim az sonra. Çok güzel. Keşke hep sıkışsa. Diğer bölümlerde valla... Oğlum kurtaracağım ya. Aksiyonlu olmuyor. Çekil. Hadi ya. Hadi şimdi kovala beni. Hadi. Ya. Seni mi bekleyeceğim ya? Ha. Kurtarmasaydım daha iyiydi. Zaten varmış. Ha, yiyorum. Lazer tankıymış. Şimdi binaları yiyeceğiz. Ya evlerin şekline bakın. Çok havalı ya.
Ah. Bunlar ne? Building. Ya apartman da bir building. Bak. Birinci Tasty Planet videom on tane görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim. Ha, gerçekten teşekkür ederim. on tane izlenme bile beni mutlu ediyor. O on kişi için bile video çekerim. Hani bir kişi beni izlesin, arkadaşlarım dışında onlar izliyor da. Ha, tanımadığım bir kişi beni izlesin, onun için çekerim bir sürü video. Her gün çekerim hatta. Hoppa, bitti. Bakalım neymiş. Bakmayacağım, üşenirim. U on altı dakika mı olmuş ya? Acaba öf, en baştan mı? Oğlum yeter. Git. Öf, uykum geldi ya. Saat kaç bilmiyorum. Bir de. Öf, videoyu burada bitirsem mi sonra devam etsem? Yok ya. Laser ledler çok led mi? Laser redler çok havalı. Bu hafta zaten hiç ders yok, ödev yok. Proje haftası çünkü hiç sıfır ders. O yüzden rahatım, istediğim kadar oyun oynuyorum. Minecraft dışında. Yaz tatiline Aa, lazer kedilerini görmediniz değil mi? Daha önce. Ben hatırlamıyorum. Ben bir ara Amnezya oynamayı düşünüyordum. Oynamam abi. Amnezya çok korkuyorum. Ben zaten her şeyden korkan biriyim. O Amnezya ile hiç uğraşamam. Özür dilerim ama Amnezya'dan korkuyorum ben. Ve çok korkunç ya. Kediyi vurunca kedi yok oluyormuş var. Böyle Amnezya'da gizli pencereden bakıyor, bir tane adam koşa koşa gidiyor falan, korkunç. Ay izlemem. Ay oynamam. İzleyince bile korkuyorum ya. Ben böyle güzel, güzel müzikleri olan bir oyun oynuyorum. Amnezya'da böyle çocuğun sesi çıkıyor. Baba saklandım. Sapık mısın? Neden saklanıyorsun? Gerizekalı. Baba doğru yoldasın filan diye kız sesi çıkıyor böyle. Adamda amnezya var, hiçbir şey hatırlamıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim, akıl hastalığı değil de hafıza hastalığı, unutuyor her şeyi. Bir tane kız sesi. Evet baba doğru yoldasın filan diye böyle korkunç bir müzik de var.
Böyle kendi kendine beşik sallanıyor böyle. Yandan da böyle çocuk şarkısı açık. La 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 la. Ama o sessiz ve stresli ortamda acayip korkunç. O çocuk şarkısı komik gelebilir ama çok korktum ben. Arkadaşım Atay korkmuyor hiç. O oyundan hiç korkmuyor. O çeker çekerse kanalıma katmayı düşünüyorum. Yani çekerse güzel olur. Evet bu lan daha başlamadım. Ha, bu bölüm birazcık beni şey yapıyor. Oğlum çekil. Nereden bir başlamaya yiyeceğim? Ay yiyeceğim başlamaya. Başla yemeye başlayacağım ha. Yemeye başlayacağım. Aa, sağ ol, Allah razı olsun. Hiç aklıma gelmemişti. Diğerlerini de açman gerek herhalde o zaman. Vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Ay vurdu ikisini de ya salak. Hadi. Of, fake attım ona. Of, fake attım. Of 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 of. Fake'e bak. Hayır, onu bırakmam. Çekil, çekil. Orada bunu bıraktım. Çekilir misin kardeşim? Sağ ol. Şimdi burayı da yok edelim. Gel yavaş yavaş. Yavaş. Ay kaçırdım salak. Yavaşça gel. Yavaş. Yavaş oğlum, ne kadar yavaşsın. Biraz hızlan. Şuradan dolaşayım. Fake. Nasıl fake ama ya. Oradan dolaştım. Çekil. Sevmiyorum seni. Ay doktoru da öldürdük ya. Kötü. Yazık lan. Adamın tek istediği deney yapmaktı. Hadi be. E, kabus gibi bölüm zaten, yeter. Çekil. Ne kadar küçülüyorum? Bayağı küçültüyor mu? Hayır. iki santim falan küçültüyor. Ben ağaç yemek istiyorum belki. Yiyemem mi? Yemek istiyorum belki. Yiyemem mi? Hadi ya. Seni beklemek zorunda değilim fark ettiysen. Oyunu kapatabilir ve seni silebilirim. Artık ağaç yiyemem mi? Oh ağaç. Oba tamam, artık hiç şansın kalmadı. Evet, üzgünüm ama artık. Aa, onu yiyecektim ben daha. Evet. Bu bölüm daha uzamadan bu son. Oha, taramalı. Abi yeter. Hoş. Bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.